İstanbul'un simgelerinden biriyle Galata Kulesi ile devam edeceğiz. yüz günlük restorasyonu bitti çünkü. Görkemli kule o ihtişamına yakışır bir açılışla tekrar ziyaretçi kabul etmeye başladı. Açılışta bir de sürpriz vardı.
Galata Kulesi. Şehri İstanbul'un kalbi, Boğaz'ın süsü, şehirler şehrinin bekçisi.
Restorasyon bitti, Galata Kulesi tüm ihtişamıyla ziyaretçilerine kapılarını yeniden açtı.
Boğaz'dan geçen gemilere göz kırpar. İstanbul deyince aklıma kuleler gelir. Ne zaman birinin resmini yapsam öteki kıskanır.
İstanbul'un en önemli simgelerinden biri olan Galata Kulesi, Beyoğlu Kültür Yolu projesi kapsamında restore edilmeye başlamıştı. Çalışma tam yüz gün sürdü ve tarihi kule İstanbul'un kurtuluşunun yıl dönümünde görkemli bir törenle ziyarete açıldı. Video ve ışık şovları izleyenlere görsel bir şölen yaşattı.
Yeme, içme, eğlence ağırlıklı bir işleve sahipti. İşlevini müze, kalıcı sergi alanları ve geçici sergi alanları olarak tekrar yapılandırdık.
Güzel şeyler gel.
Gecenin sürprizi ise Zeynep Bastık konseri oldu.
Söyleseydim en azından duy diye. Bir daha görmeseydim onu keşke bir kez bile. Üzülmezdim asla.
Kule içinde gerçekleşen konsere dinleyiciler dışarıdan eşlik etti.
Durmam sonunda.